Her birimizin hayalleri var, hedefleri var, geleceğe dönük planları var, programları var. Bu hayallerimiz ne kadar zaman öncesinden geliyor? Hayallerimizi ne kadar uzun süredir zihnimizde kurguladığımız bugünkü becerilerimiz, bugünkü motivasyonumuz için çok önemli. Ha bir de şunu düşünmenizi istiyorum. Bu zamana dek çok fazla hayal kurdum biliyorum ki ancak bu hayallerinin ne kadarını gerçekleştirdin, ne kadarı yarıda kaldı, ne kadarı umutsuzlukla sonuçlandı. Daha önceki hayatında bir hayal kurduysan ancak hayallerinden bazıları, birkaçı sorunlu bir şekilde ya da olumsuz bir şekilde sonuç aldıysa bugün tekrardan hareket etmek istediğinde, hareket edecek olduğunda acabaların, amaların arkasında saklanırsın. İşte bu yüzden daha önceki girişimlerin, hayallerin ve sonuçları neler oldu? Kendine bugün bunu böyle bir itiraf et, kendine bir hasbihal yap ve sonrasında de ki ya evet, üniversitede sen belki hukuk bölümünü kazanmak istemiştin ama olmadı. Uluslararası ilişkiler okudun. Ya da belki tıp fakültesini kazanmak için tam 3 sene boyunca üniversiteye hazırlandın ama olmadı. Bugün farklı bölüm okuyorsun. Ve bugün başka bir hayal kurduğunda artık belki mezun oldun ve mezun olduktan sonra başka bir hayal kurduğunda diyorsun ki ya evet iş başvurusunda bulunmak istiyorum ama ya evet bugün bu projeyi yetiştirmem gerek ama bugün seyahat için, iş seyahati için bilet almam gerek ama gibi düşünüp ama içimden gelmiyor, ama yapmak istemiyorum gibi düşüncelerle birlikte amaların arkasına sığınıyorsundur. Bir kere sen bugün bir şeyleri yapmaya ihtiyacının olduğunu ya da zorundalığının olduğunu hissediyorsan ama sonrasında içimden gelmiyor diyorsan, içimden gelmiyor cümlesi bir bahane. Yani bazı şeylerin bizim içimizden gelmesine gerek yoktur ya da bazen o içimden gelmiyordan önce az önce söylediğim gibi birçok hayal kırıklığı vardır. Birçok umutsuzluk vardır. Ancak o umutsuzluktan sonra hadi yeniden yapabilirim şeklindeki bir motivasyon kaynağını kazanmak yerine belki de çaresiz hissettik kendimizi. Yani geçmiş deneyimlerimiz bugünkü hayallerimiz doğrultusundaki adımlarımızı belirliyor. Bugün bu yüzden geçmişteki hayallerimiz hayal kırıklığıyla sonuçlandıysa kendimizi ümitsiz, çaresiz, bitkin hissetmemiz çok normal. Bu yüzden de yapmak istiyorum, yapmam gereken çok fazla şey var ama içimden gelmiyor diyebiliriz. Eğer geçmiş hayat öykünde çok fazla hata yaptıysan veya hayal kırıklığıyla sonuçlanacak şeyler yapmışsan sonraki hayatında motivasyonsuz olabilirsin veya sonraki hayatında tekrardan hata yapma korkusu içerisinde olabilirsin. Şimdi bildiğimiz bir şey var.
Erteleme davranışını sergileyen kişiler çok kaygılıdırlar, mükemmelliyetçidirler ve de aynı zamanda hata yapmaktan korkarlar. Bugün senin hayatında bir şey yapman gerekiyorsa ve yapman gereken şeyi yapmak yerine ya yarın yaparım, bugün içimden gelmiyor, ya bugün de içimden gelmiyor, yapamıyorum, ilham gelmiyor şeklindeki bahanelerle birlikte kendini kandırmaya çalışıyorsan bil ki belki de bu durum senin hata yapma korkun, erteleme davranışın ya da mükemmelliyetçi tutumlarınla ilgili. Çünkü geçmişte ağır bedeller ödemişsindir. Yapmadığın bir durumla ya da yapıp da sonrasında hüsranla karşılaştığın durumlardan sonra dersin ki ya tekrar hata yapmaktansa, tekrar aynı bedeli ödemektense bugün hiçbir şey yapmayayım daha iyi yahu, yapmayayım. Hiçbir şey yapmamak hata yapmamaktır ve bu düşünce bizim en büyük yanılgımızdır. Erteleyen kişiler genellikle hata yapmamak için ertelerler. Çünkü hiçbir şey yapmadığında hata da yapmamış olurlar. Sen bugün hayatınla ilgili bir şey istiyorsan, bir şeyin hayalini kuruyorsan bil ki kendin için bu hayali kuruyorsun. Kendi mutluluğun için ya da kendini o koltuğa oturduğunda iyi hissedeceğin için bu hayali kuruyorsun. Bu yüzden motivasyonunu kaybettiğin noktalarda de ki kendine, ya ben bir şeyi kendim için istiyorsam benim vardır bir bildiğim. Ya ben bu şeyi kendim için istiyorsam sonucu beni huzurlu hissettireceği için, güvende, rahat hissettireceği için bu hayali kurmuşumdur. İçimden gelmiyor dediğin anlarda, gönlüm almıyor, ilham gelmiyor dediğin zamanlarda sonuca odaklanmanı istiyorum senden ama sonuçta felaket senaryosunu düşünmek yerine her şeyi tamamladığını, yapabildiğini, o basamaklara tek tek tiklerini koyduğunu hayal etmeni istiyorum. Bir şeyi yapabildiğimizi zihnimizde canlandırabilmek nereden başlamamız gerektiğini bir zaman sonra bize sunacaktır. Bu yüzden bundan sonra sizinle böyle yapalım. Bir şeyi yapmak istiyorsan sonucunda olumlu bir şekilde yapıp tamamladığın noktayı senden hayal kurmanı istiyorum. Bir de yapmak istediklerini hayatında lütfen böyle öncelik sıralamasına koy. Senin için en önemli nokta neyse onu yapıp bitirdikten sonra hayatında çok büyük bir kolaylık sağlanacağına odaklan. Ya da bazı şeyleri hemen tamamlaman zaten gerekmez. Bu yüzden ya yapmam lazım, yapmam gerek, yapmaya zorundayım gibi kendini böyle sıkıştırırsın, sınırlandırırsın. Ama sonrasında oradan almış olduğun şey şudur. Ya hayır, bunu şu anda da yapmayabilirsin. Bakın bu öz şefkattir.
Kendini bir şeyleri sürekli zorunda hissettirirsen, kendini sürekli zorbalarsan bir zaman sonra o sıkışmışlık hissi, o stres, o endişe, kaygı seni daha fazla zorlar ve sen yapmak istediklerini ertelemektense ipi böyle tamamen kopartırsın. Bu yüzden kendin için bir şey istiyorsan senin vardır bir bildiğin. Kendine bunu söyle ve neyi neden istediğine de bir odaklan. Çünkü sen bir şeyi kendin için istiyorsan sonucunun seni mutlu ve huzurlu hissettireceğine inanıyorsun. Önceliklerini lütfen sırala. Bir de bazen şunu unutmamanı istiyorum. Ya bazen içinden de gelmiyor olabilir. Ya bazen gerçekten hani o zorlanmayı istemiyor olabilirsin. Bazen gerçekten yapmak istemiyor olabilirsin. Şöyle bir çözüm yolu bulalım biz seninle. Kendine bir gün ver. De ki bugün anladım. İçimden gelmiyor. Yapmak istemiyorum. Bugün kendimi daha fazla zorlamayacağım. Ve de ki bugün benim dinlenme günüm. Bugün istirahat günüm. Bugün kendimi dinleme günüm. Bazen molalar vermek, bazen bırakmak o zorlanmalardan sonra böyle hani araba bile uzun yolda gittiğinde dinlenme tesisinde böyle bir yarım saat dinlenmeli ya hani. Bizim de bazen böyle bir gün, bazen yarım gün kendimizi dinlenme moduna almalıyız ve kendi sesimizi dinlemeliyiz. Kendi sesimizi dinlediğimizde bir zaman sonra ertesi gün böyle yakıt depomuzu sonuna kadar doldurmuş bir şekilde günümüze başlayabilir. Yapmam gereken çok fazla şeyi sıralar, nereden başlayacağımı belirler ve yolculuğuma tekrar devam ederim. Nasıl bir yolculuğa çıkmadan önce navigasyona rotayı belirliyoruz ve o şekilde çıkıyoruz ya. Dinlenme sonrasında ertesi gün sizin için navigasyona rotayı belirlediğinizi ve yolculuğa çıktığınızı gösterecektir. Unutma, bazen hepimizin yapacağı çok fazla şey vardır ama bazen hepimizin içinden gelmeyebilir. Senin de böyle günlerinin olması çok normal. Önemli olan dediğim gibi kendini dinlemek, geçmişteki umutsuzluklardan arınmak ve sonra sonucunda seni mutlu hissettireceği noktaya odaklanıp tekrardan yol almak. Beni dinlediğin için sana çokça teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek ümidiyle hoşça kal, sevgiyle kal.